Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle <coughs> Allah kahretsin, boğazım ağrıyor. Neyse, bugün sizinle arkadaşlar bir video çekeceğiz. Ayım iyileşti. Allah yardımcı ol. Evet işte ayım iyileşti. Bu sayede dediğim gibi eskiden iki ay önce attığım video on iki gün sonra değil on iki gün sonra şey yapmıştım. Bu sefer de bir oyun oynayacağız ama bu çok daha farklı bir oyun arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Bu oyunda yani dört oyun, dört tane oyun oynayacağız ve hepsini üç dakika oynayacağız. Yani video <clears throat> ay yani video on iki dakikalık bir şey olacak. Ee, kısa video attığım için umarım üzülmüyorsunuzdur. Neden bonus leveldeyim bilmiyorum. Ama lan neyse başlayalım. Oyunun adı bu arada lan oğlum arkadaşlar, e, ayrıca eğer oyunu merak ediyorsanız oyunun adı Agent Gripple. Ee, bunu Play Store'a veya iPhone'unuz varsa App Store'a yazarak e, bulabilirsiniz. E, benim iPhone'um yok, ben benim Samsung'um var. E, ama eski, yani eski marka. Oğlum lan, ha, çok güzel, bekle bekle. Hiç dokunmuyorum, acaba ne olacak? Hadi. Bak bak deneyeceğim, bak bak izle izle, bak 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 hadi. Ah be, keşke yapabilseydim. Keşke böyle hemen helikopterin oraya geldiğimde helikoptere tutunsaydım. Heh bak bak, bir başlıyor, izleyin izleyin. İki, çok yaklaştım. Üç, tamam. Böyle gideceğiz işte. Yani oyun böyle bir şey. Kaç dakika olmuş? Oyunun süresini şimdi başlatalım. Lan oyun niye çöküyor oğlum? İnternet. Arkadaşlar ve arkadaşlar ben Play Store'un e, yapımcılarıyla konuştuğum şey, artık e, video çektiğim için reklamların bana dörtte birini göstereceklermiş. Hani daha az göstereceklermiş. Öyle konuştum. Oo bir dakika lan. Ay, bir an neredeyim? Bak abi arkadaşlar şu hızıma bakın ya. Hop şunu aldık. Hop şuraya, hop buraya. Hop aldık onu, hop aldık bunu. Hop şöyle. Hadi geçebiliriz. Ah be, geçemedik. Neyse şöyle hop böyle hop böyle. Hubala hubele. Oh. Bak. Ne kadar kalmış? dört dakika. dört dakika değil yani dördüncü dakikaya geldiğimizde. Oğlum çok güzel yapmıştım bu arada fake'i. Ah tamam. Reklam daha az çok şu an.
Video çekeceğim zaman işte soruyorum. Onlar da dörtte bir kadar daha az reklam çıkartıyor, çıkartıyorlar, aynen çıkarıyorlar. Şöyle kırdım. Bu arada bak çok ne kadar güçlü olduğumu görüyor musun abi? Şu fite bak ya. Ben çok fitim. Yani daha doğrusu örümcek adam çok fit. Bu arada arkadaşlar ben oyuna bugün beraber oynamak için yaptım. Aslında biz normal karakterimiz bu. Biz normalde bununla oynuyoruz. Ama ben e, daha güzel olsun diye bu karakteri çıkardım. Var mı başka? Abi bu da mı var? Bunu çıkarıp geliyorum. Evet. üç tane, bir tane kırk saniyelik reklam, bir tane yirmi dokuz saniyelik, bir tane de elli dört saniyelik reklam izleyerek ulaştım. Yani artık daha iyiyiz. Umarım beklentimi karşılar. Ciddi misin gerçekten? Sadece elimizde mi öyle gözükecekti? Ha, oyun kasıyor. Bir dakika, interneti kapatacağım. Oyun ne kasıyor? Lan oğlum yanlışlıkla takip ettiğim kanalları gösterdim. Aa bu arada dört dakika lan helikopter beni almadı. Neyse evet, bu oyun bu kadar. Hemen diğer oyunumuza geçelim. Hop. Göstermem. E, büyük ihtimal gördünüz. Evet, Battery Low adlı bir oyunumuz var. Yani düşük pil. İngilizce umarım yetiyordur. Düşük pildi galiba. Neyse işte. Lan bu ne abi? Bu arada bu oyun çok donuyormuş. Ayrıca ee, ben oyun güzel mi diye sordum. Çoğu kişi tavsiye etmedi ama ben de deneyeyim. Artık neden tavsiye etmediklerini anladım. Oyun donuyor çünkü. Pü. Pü pü pü. Arkadaşlar oyunu direkt sildim ve Crosshair Road adlı oyunumuzu hani Barış'la oynamıştık ya. Onu da üç dakika oynuyor. Şöyle şimdi başladı. Tamam başladı. sekiz otuzda bırakacağım. Bu oyunu da sekiz otuzda bırakacağım. Bu oyun açıkçası o kadar ilgimi çekmedi. Çünkü aşırı matematik falan. Hani matematik gerektiriyor değil mi? Kafa on bin I Q yemin ederim ya. Ama kartallar kapacak. Bu arada arkadaşlar ben makro falan açmadım, onu söyleyeyim. Ey kartal kapacak, kartal kapacak, kartal kapacak. Oh no. Abi Allah kahretmesin. Allah'ım ya Rabbim. Yani ne kadar fit olduğumu görüyorsunuz mu işte. Ben böyle bir şeyim arkadaşlar.
Ödüm koptu. Oo, son anda geçtim. Şurada bekleyelim. Oh no. Lan ne? Az önce ne oldu? Gram fikrim yok. Rekor kaç? yüz yetmiş T L'ymiş abi. Rekor doksan üç. Bak makro açayım mı? Makro açtım. Makro açtım. <laughs> Makro açtım da. Bak full makro şu an, bak bak. Ellerimi acayip iyi kullanacağım. Minecraft oyuncusu olarak. Zın, drag click mouse. Hayır, oh no, makro. Makro biraz işe yarar. Tamam, makroyu bir daha açıyorum. Açtım. Hayır. Oğlum bu arada ben, ben spam atarak onu geçebilirim. İddiasına var mısın? Bak bak bak. sekiz pardon. on. sekizi geçerim de. Bu haritada geçemeyebilirim. Spam spam. Of, şu ellerimin fitliğine bak. Spam attım full. Allah kahretsin. yirmi yedi yaptım spam atarak. Bir daha yapıyorum. Spam atacağım. Full spam. Direkt spam atıyorum abi. Uuu, bayağı bir yaptık. Of, otuz altı olduk. Yüzde yarısını spam atarak yaptık. Hayır ya, kırk üç. Kaç olmuş? sekiz elli. Evet, bu oyunun süresi bitti. Evet, şimdi her zaman gibi geldik son oyunumuza. Onunla da Nex'in yaptığı Loading adlı Rope Hero Wisdom. Dın dırın dın itamatexture. Dın dın is my drive is my power. Abi Allah kahretsin. My drive is my power. Abi ağzıma da Drak Dwayne Johnson. Abi susadım. Up, up.
Öyle içmiyorum, şaka yaptım. Evet, oyunumuz niye bu kadar kasılmış sensitivity? Bu Minecraft oynamaktan, sürekli bilgisayar P C oynamaktan. <laughs> Ciddi misin abi? Oynamayı unuttum. Nasıl oynanıyordu lan? Pop aldım seni. Vurdum. Helal. Of, tam pipiye bak, pipiye. Göte şaplak. Göte şaplak. Bak bak. Tam araya hareketi izle. Allahu Ekber. Tamam. Elime... Oha! Lan neden renk değişmiş? Nice. Nice. Vallahi nice. O adamlar yapmış lan. Altın yapmışlar Uzi'ye. Lan oğlum. Bunu söyleyeyim. Real Gun Stars Crime. otuz bir T L. Lan iki T L'm var lan, yazık, biraz para kasalım o zaman. Ee, ne zaman bitireceğiz? Bunu da on üç otuzda bitireceğiz arkadaşlar. on üç otuzda. Oğlum şu sese bak. Sal. Arabayı düzleştir. Polisler gelecek. Kaç yıldız? Bir yıldız. Arabayı düzleştir abi, bineceğim. Hayır bineceğim. Hayır bineceğim lan, bineceğim, düzleştir. Heh, let's go. Çabuk. O Lamborghini. Müziğe gel. Oğlum telif yerim filan. Normal bir insan gibi ödeyeceğim, borcumu ödeyeceğim. Normal bir insanım, tamam mı ben? Polisler gelmeyecek abi. Ben normal bir insanım, tamam mı? Normal bir insanım ve araba kullanıyorum, tamam mı? Kafam niye yok lan? Özür. Abi yanlışlıkla oldu, yemin ederim. Trafik kurallarına uyulan şerefsiz. Anam. Anam anam. Bekle. Kaza yaptırdın. Ne güzel araba sürüyordum işte. Yanlışlıkla kaza yaptım. Direkt hapse atma ya. Biraz ceza ver, öyle hapse at. Aha şerefsiz.
Tamam, yeni bir iş. Öldü. Şu an işime motor daha iyi. Artika. Artika sorry. Tamam, ver motoru, ver motoru, ver. Motoru ver, çabuk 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 çabuk. Ver motoru. Ciddi misin abi sen? Bin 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 bin. Çabuk motor, çabuk çabuk çabuk. Evet tamam. Normal bir insan, normal bir insan. Sakince motor süreceğim sadece. Sadece motor süreceğim, tamam mı? Sadece sakince evime doğru gideceğim. Evim dümdüz kalıyor. Of, iki yıldız oldu. Kaçabildim diye mi? Abi ben kaçarım. Of, drift'e gel. Abi suya geçeceğim, suya geçeceğim. Bak ben suya atlayacağım, polisler de atlayacak mı? Deneyeyim mi? Arkadaşlar ayağımı kırdığım için çok sık video atamadım. Bu yüzden özür dilerim. Ee, sizden bir bin, eğer bir abone benim için iki T L ise arkadaşlar lütfen bin abone olalım. Lütfen. Ayağımın iyileşmesi için bin abone yapın beni. Ver arabamı. Hadi bay bay. Hayır, hayır. Zınk. Zınk. Hadi bir kez daha zınklayalım. Zınk. Kaç yıldız? İki. Hayır. Hayır. Normal, normal sür. Sen normal bir insan. Abi sen de bir çekil ya. Adam gibi öğren şu sürmeyi. Bir şey sürmeyi bilmiyoruz abi. Şu an kolumu kaşıyorum bu arada. Sinek ısırdı. Umarım hata yapmıyorumdur. Aa, hata yapıyorum, hata yapıyorum, hata. Oğlum bu araba yavaş sanıyordum. Çok hızlıymış lan. Çok hızlıymış. Ben bu arabayı yavaş sanıyordum.
Aga bizim bir aralar öyle popüler müzikti ki. Hayır. Çık çık çık, çabuk çık. Tamam, umarım polisler de atlamıştır. Polisler atlamasını bekliyorum şu an. Atlamamış şerefsizler. Evet arkadaşlar, süre dolmuş. Video bu kadar da beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye.